Bugün dünyada bir ilk gerçekleşti. Dünyanın ilk taraftar televizyonu yayına başladı. Bu televizyonun yayınlarının siyah beyaz olması beklenir ama öyle değil, çağı uydu. Forza T V yayında.
İşte burası İnönü. İşte.
Desibel rekorları kırıldı. Taraftarlık ödülleri alındı. Dünyaca ünlü taraftar grubu Çarşı bugün bir ilke daha imza attı. Dünyanın ilk taraftar televizyonunu kurdu.
Bu konuda emeği geçen herkese teşekkürler demiş Mecit.
Beşiktaş'ın Çarşı grubu bir süredir sanal ortamda yürüttüğü faaliyetlerini genişletti. İnternet üzerinden görüntülü yayın yapmaya başladı. Yayın, Çarşı'nın resmi internet sitesi forza beşiktaş nokta com üzerinden gerçekleşiyor ve kimi Beşiktaşlıların canını sıksa da renkli yayın yapılıyor.
Ama sen bunların hepsini böyle her alınana bir şey dersen sorun çıkıyor. Şimdi hiç
İlk yayını bugün yapan kanalın ilk konuğu da Beşiktaş'ın tribün lideri Alen Markaryan'dı.
kimse gereken.
Kısa süreliğine aralıklarla yayın yapacak olan Forza T V daha sonra sürekli yayın yapan bir televizyon haline gelecek.